Konuştuğum zaman ya bu hoca Vahabîdir. Ne derseniz deyin. Ne derseniz deyin. İslam'ın doğrularını anlatmaktan bir adım geri durursam Allah emanetini alsın. Ne zaman Allah'ın dinine ihanet edeceksem, amin deyin Harun kardeşim, Rabbim ihanet ettirmesin, emanetini alsın. Hakkı konuşmayacaksam, doğruyu söylemeyeceksem. Bakın siz şahitsiniz, ne tehditler aldık değil mi? Siz şahitsiniz. Emniyete müracaat ettik oraya buraya. Ne söyledim ben? Ne söyledim? Adam diyor ki şeyhim her halimi görür. Ben de dedim ki halleri gören Allah'tır. Sen şeyhimize mi söyledin? Hücum. Hadi hocanın üstüne hücum. Ne yapayım ben? Dolayısıyla Harun kardeşim bakın. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bu toplumu uydurulan dinle değil, indirilen dinle tanıştırmadıkça daha biz bu konuları çok konuşacağız. Çok konuşacağız. Bugün biz uydurulan dini yaşıyoruz. Uydurulan din. Şimdi ben böyle bakıyorum Harun kardeşim. İslam'ın farzları bir tarafta. Oruç tutuyor, namaz kılmıyor. Müslüman namazını da kıl, daha güzel olur. Ya diyor bir hoca dedi ki oruçla namaz ayrı ibadettir. Tamam ama aynı Allah. Orucu emreden Allah namazı da emrediyor. Zekatı da emrediyor, haccı da emrediyor. Rabbimiz vahid, tek olandır. Şimdi ben bakıyorum. Toplum artık Harun kardeşim öyle bir hale geldi ki hakikati konuşan hocalar bir tarafa, bir tarafa derbest ediliyor. Ama ben bakıyorum böyle hurafa konuşanlar baş tacı ediliyor. Allah bizi o zümreden etmesin. Ayak altında kalalım ama hakkı konuşalım.